Kendi kendine ağzına sıçtınız telefonum ya.
Celil. Kayıttayız.
Demin de kayıttayım.
Terbiyesiz.
Oğlum iki çuvala gel.
İyi, bize bir şey yaramıyor.
Bu ne camisiymiş acaba?
Gözükmüyor video.
Çekeceksin yukarı.
Çok, çok güzel.
Tutuyor ha, yere götürüyor. Kıyak bakacağım.
Kıyık baba. Yok.
Halk tarafından yaptırılmış.
Cami nereye gitti lan?
Kayboldu.
Şu an biz neredeyiz?
Edirne merkezdeyiz.
Lan merkez mi?
Selimiye Camisi gözüküyordu ama kayboldu.
Baskıya benziyor.
He. Ha, Baskil daha gelişmiş.
Muammer Paşa değil küçük küçük küçük. Orhan bitti.
Aa, Edirne bu kadar. E, gidelim ya. Yeter o kadar.
He?
Edirne bu kadar. Dönelim artık yeter.
Yani camı görünce cami şimdi kayboldu ha.
Hmm. Saat kaç? on bir kırk üç.
On bir
on, on bir, on iki. Tam iki saatte gelmişiz.
Bence daha ileri gitmen gerek var mı bilmiyorum. Neyse yeter öyle.
Bilmiyorum, bir turluyor.
Dünya sen Edirne'de gezmedin.
Şehir merkezini bir görelim.
Ha şurada bir eski şey varmış. Çeşme midir nedir?
Hmm.
Gömülmüş. Doldurmuşlar, doldurmuşlar, gömmüş. Bir daha şehri koruyan, koruyan top varmış. Ha Selimiye geldik.
Geldik evet. Burada bir anıt var. Askeri olmasın? Aa, burası güzel bir yer.
Eski yerleşim burada işte.
Hmm.
Sen unutsun ha.
Aa, müze. Türk İslam Eserleri Müzesi. Oraya gidelim. Bir camiye gidelim sonra. Ama yok, camiye dönüşte gidelim. İslam Eserleri Müzesi'ne gidelim.
Bir park yeri bulursan durarsın Meyra.
Hayır, oraya gidelim, orada gidelim.
Edirne'ye geldik, ev yok ama araba var.
Şu caminin büyüklüğüne bak maşallah. Selimiye Arastası. Arasta çarşı demek yani açık.
Şu araya park edebilirdik yani.
Hayır, dolaşak önce bir. İslam Eserleri Müzesi'ne gidelim.
Saray Hamamı.
Abi kusura bakma, biz biraz acemiyiz daha. Ha burada pazar varmış.
Hmm. Çok sıcak. Burası çok sıcak. Bu hangi cami?
Sağa dönebilirsiniz.
Dönem. Bu cami hangisi? Onu bir gezek.
Bu cami ya.
Bu camiyi gezek.
Merkez burası yani, Edirne merkez.
Bu hangi?
Aynen, Pazarkule Yunanistan. Kapıkule Bulgaristan.
Allah Allah.
<laughs> Bak yazı bak bak.
Ha.
Önümüze bak, Kapıkule Bulgaristan yazıyor. Sarı yazan Bulgaristan yazıyor.
He. Sağlık Müzesi. Ha orası.
Selimiye Camii sağdanmış.
Ha. Tam Selimiye'ye cuma namazına geleceğiz. Şeye gidelim.
Tamam.
Bir de böyle düz git bile Meryem Hanım.
He böyle bir gidelim.
Sen ne yaptığını anne de bilmiyor.
Ağzım açık kaldı. Bu camiyi görmek istedim yakından.
Ay inşallah.
Böyle bir dolanın.
O kadar küçük de değilmiş lan.
Aha, Sağlık Müzesi bura mı acaba?
O kadar küçük de değilmiş lan.
Yok ya, büyük kocaman. Camlar açık, çok sıcak Edirne.
Kırkpınar'a gitmiş burası.
Hı?
Kırkpınar.
Saray içi Kırkpınar. Saat kaç? on iki. Sizi getirdim mi? Getirdim.
O harbiden merkeziydi.
Bu nereye gideceğiz bu? Mamara oraya mı gidiyor?
Bilmiyorum.
Bir dakika Mamara alıp gerek mi?
Bu yol
Nereye bak?
He.
Neyse Cuma günü şey. Cuma namazı kılalım.
o gelir ya, o gelir.
Ona ver Cuma'ya gidelim. Ona arasana bir sorsana baba.
Ben de daha aşağı gitme gerek hanım.
Bir dolanak bile.
Baba.
He.
Sorsana baba.
Bir dolanak.
Neyse film çektik şimdi. Şu aşağı gidelim bir aşağı gidelim.
Sorsana baba.
Nereye gidiyor bakalım?
Sonra İslam Eserleri Müzesi'ne gidelim. Oradan Selimiye'ye gidelim namaza.
Önce gidelim bir abdestimizi alalım güzel güzel.
Ben abdestim var.
Ben de benim adresim yok.
Tuvalete gidelim. Sen gibi var.
Ben abdest aldım çıktım.
Benim yok.
Bizimki yok.
Tamam ortaokul. Edirne Cumhuriyet Ortaokulu Edirne.
Edirne'ye bağlı Edirne okulu.
Kapıkule'ye gideyim Meryem. Bulgaristan'a gidiyorsun ya.
Gidelim mi Bulgaristan'a?
Tamam böyle bir gezik, böyle bir dolanıp gerek ya.
Ama Kapıkule şeyde değil mi?
Gerçekten.
Biraz daha yukarıda değil mi?
Sağlık Müzesi, ha külliye varmış.
Edirne'nin üst tarafında değil mi?
İkinci Beyazıt Külliyesi.
Şu aşağıdaki yer bak.
Aa, önümüzdeki şeye bak anne. İsmi yok ama o da özel bir yer.
Aa çok güzel. Hamam o.
Mahalleye geldim Meryem.
Bak bu yabancı Bulgaristan'da bak adam.
Tamam. Tamam böyle bir dolanak ha.
Nereye?
Maliyeci.
Karagaç Mahallesi.
Kazım. Ha.
Ha, Mama öyle değil mi?
He.
Aha köprü, Meriç Köprüsü mü değil?
Hadi gidelim oraya. Mama işlemedi sana.
Ömer bilmiyor ki artık.
Ha?
Meriç Nehri neredeymiş acaba?
Bakan mı?
Aha bak bak burada eski bir köprü var Celil.
Evet, keşke.
Bir de bir cami daha var şurada.
Vereyim sen telefonu bak.
Ne?
Bunu vereyim mi?
Ya dur dur yeter baba. Ne çeksin lan ki?